Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Çok güzel, çok kaliteli gibi gözüken ama içeriğini tam olarak bilmediğim bir yargıç oyunuyla bugün beraberiz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atıp abone olursanız gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Geçelim oyunumuza. Kobart Mahkemesi olarak geçiyor. Yükleniyor. Doğru doğrudur. Herkes karşı olsa bile. Yanlış yanlıştır. Herkes desteklese bile. Biz de böyle bir yargıç olacağız. Kesinlikle. Rüşvet, o, bu, şu hiçbirini umursamadan devam edeceğiz. Gençlik yıllarınızda ülkenizde hükümete karşı çok sayıda protesto olurdu ve siz bu durumda. Şimdi kendimize göre mi oynayacağız yoksa oyuna göre mi oynayacağız? Önce ona karar verelim. Protestolara katılırdınız. Protestoları umursamazdınız. Protestoculara haksız bulmazdık. Protestoculara katılır mıydık? Yani siyasette pek işimiz olmadığı için protestoları umursamazdık diyelim. Artık bir üniversite seçmek zorundaydınız ve seçiminizi yaptınız. Politika, ekonomi, hukuk. Hukuk. Hukuk fakültesinde Mary adında bir kızdan hoşlanıyordunuz. Artık duygularınızı onunla paylaşmanın vakti geldi. Ona aşık olduğunu söylediniz. Ona bu hissinizden bahsetmek konusunda tereddüt ediyorsunuz. Henüz bir ilişki için hazır olmadığınızı düşünüyorsunuz. Ona aşık olduğumuzu söyleriz. Üniversiteden sonra Mary ile evlendiniz. Güzel. Mary ile mutlu bir evlilik süreciniz var. İki oğlunuz oldu maşallah. Mary size harika bir baba olacağını söyledi. Te- biliyorum, teşekkür ederim. Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra avukat olarak çalışmaya başladınız. Uzmanlaşmak istediğiniz alanı seçiniz. Ticari hukuk değil, aile hukuku değil, ceza hukuku. İşinizden dolayı boş zaman bulmakta zorluk çekmenize rağmen pazar günlerinizi ailenize geçirmekten mutluluk duyuyorsunuz. Güzel. Her pazar günü eşiniz ve çocuklarınız ile birlikte ziyaret ederdiniz. Kilise, sinema, müze. Müze ya, sinemaya gidelim ya. Uzun bir süre avukat olarak çalıştıktan sonra en iyi arkadaşınız Henry, hakimlik sınavlarına girmeniz konusunda sizi teşvik etti. Bu konuyu eşiniz Mary ile açtığınızda onun biraz endişeli olduğunu gördünüz. Normal. Mary'e neden endişeli olduğunu sorduğunuzda o, bu gerçekten istediğiniz bir şey mi? Çocukları ve beni ihmal etmeyeceğinden emin misin? Diye sordu. Sizin cevabınız. Bu durumda asla çocuklarımız ve senin için bir sorun ol- yaratmayacak. Ee, hakim olmak istiyorum. Bu kariyer en öncelikli hedeflerimden birisi. Bu yeni basamak hem sen hem de çocuklarımız için çok daha iyi olacak. Evet, çocuklarımız için daha iyi olacak. Mary endişeli, tam olarak dile getirmese de sizi destekleyeceğini ve yanınızda olacağını söyledi. Tamam, teşekkür ederim Mary'ciğim. Uzun süredir beklediğiniz gün geldi. Eşiniz, en yakın arkadaşınız Henry ve çocuklarınız ile birlikte sonuçların açıklanmasını bekliyorsunuz. Sonuçları beklerken sinirli, heyecanlı, umutsuz, heyecanlıyız canım.
Henry yanınıza gelerek başarılı bir sınav ve mülakat süreci geçirdiğinize inanıyorum. Artık sen ve ailen içinde yeni bir hayat başlıyor diye fısıldadı. Eyvallah aslanım. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte yeni bir kariyere başladığınızı öğrendiniz. Evde herkese büyük bir sevinç içerisindeydi. Mary biraz düşünceli görünüyordu fakat sevinmekten kendini alamadı. İşteki ilk gününüz için oldukça heyecanlıyken dışarıdan sizi işe götürmek üzere gelen şoförünüzün korna sesini duydunuz. Zenginiz ha. Mary'e bir öpücük kondurduktan sonra çantanızı aldınız ve ofise doğru yola çıktınız. Hadi gidelim. Karakterimizi seçelim. Fazla para, yüksek mahkemeyle ilişkimiz yüksek, hükümet ile ilişkimiz düşük. Halkla ilişki, hükümetle ilişki pozitif, yüksek mahkemeyle ilişki negatif. Fazla para, halkla ilişki pozitif, hükümet ile ilişki negatif. Yüz, daha az ceza yüzde elli. Yok, bunu istemem. Fazla para, hükümet ile ilişki, yüksek mahkeme ile ilişki kötü. Yani burada yüksek mahkeme ile mi ilişkimiz iyi olsun? Tipe göre mi yargılayalım? Şu alttakiler bence olmasın. Hükümetle aramın iyi olmasını istiyorum. Fazla paraya ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Halkla ilişkiyi de pek fazla para yüksek mahkeme, fazla para hükümet ilişkisi. Yok ya. Yüksek mahkemeyle ilişkimiz iyi olsun. Evet, sezon bir. Kobart Sınır Komutanlığı beş. Bottom Bill. İnsan kaçakçılığı davası. Rüşvet almak sizi zor duruma sokabilir. Biz rüşveti falan almayız kardeşim. Rahat ol. Evet. Telefon çalıyor. Bakalım hemen. Adalet Bakanı. Merhaba Richard. Nasılsın? Teşekkürler Sayın Bakanım. Umarım siz de iyisinizdir. Yeni atamalar sonucu ilk görev gününe başlayacaksın. Kendini hazır hissediyor musun? Kesinlikle Sayın Bakanım. Bunu duyduğuma sevindim. Merak ettiğim bir şey var Richard. Nedir? Adalet Bakanı. Ülkenin durumunu biliyorsun. Sence bu görev ile baş edebilecek misin? Geçmişten bu yana hukuk üzerine çalışıyorum. Benim için zor olmayacaktır. Beni bu göreve getirmeniz bunun en büyük kanıtı. Eğer bana inanmıyorsanız bu göreve atamanız hiç doğru değil. Şimdi bu çok atarlı. Tamam mı? Bu da böyle hafiften böyle bir yalakalığa gidiyor. O yüzden biz kendimize güvenelim. Geçmişten bu yana hukuk üzerine çalışıyorum. Benim için zor olmayacaktır. Yanıtın için teşekkürler Richard. Görevinde başarılar dilerim. Eyvallah aslan. Adalet Bakanımız. Şimdi klasörü inceleyin diyor. Hemen klasörümüzü inceleyelim. Merhaba Sayın Hakim. İlerleyen süreçte katılacağınız davalarda anayasamıza uygun hareket ederek doğru karar vermeniz en büyük beklentimizdir. Şimdi arkadaşlar, ülkenin durumuyla alakalı her şeyi bilirsek kararlarımızı çok daha doğru ve düzgün bir şekilde verebiliriz. O yüzden buralar sıkıcı olsa da buraları okumak zorundayız. Eğer davacı ya da davalı tarafından birisi yanlış karar verdiğinizi düşünerek bize başvurursa detaylı olarak bir inceleme yapacağız. Tamam. Eğer verdiğiniz kararın yanlış olduğunu bilirsek, belirlersek bir ceza alacaksınız. Yanlış karar verdiğiniz davaların ertesi gününde bunun dosyadaki kullanımı yanlış karar verdiğiniz davalar başka bir hakim tarafından tamam. Evet, eyvallah. Bayrağa tıklayın, bayrağa tıklayalım.
Kobart işte normal olmayan bir ülke. Özellikle geçmişi oldukça karanlık. Birçok kez ülkede darbe meydana gelmiş ve askeri junta ülkeyi yönetmiş. Halk neredeyse bu askeri darbelere alışmış ve artık onlar için normal bir durum. Fakat artık bir şeylerin değişimi için zaman geldi. Ülke demokratik bir yönetim hak ediyor. Bunun için seçimler yapıldı ve artık sivil bir anayasa mevcut. Ülke seçimleri falan filan filan, hükümet oldukça çekingen, sahip askerlerin gücü hiç de küçümsenmeyecek bir boyutta. Asker diyor ki böyle taşaklı diyor yani. Kobart artık geleceğe umutla bakıyor diyebiliriz. Ne de olsa ülkede artık demokratik bir yönetim var falan filan. Halk birçok alanda bölünmüş olsa da en temel hedeflerin ülkenin birlik ve bütünlüğü demiş. Henüz büyük bir çapta bir dış tehdit ile karşılaşmamış. Geleceği Kobart ile parlak olacağını düşünüyoruz. Üstelik her askeri darbe sonrası halkın attığı o meşhur slogan zaferin tek sahibi Kobart. Güzel, tamam. Telefonumuzu inceleyelim. Dur. Anayasa kitabını inceleyelim. Şu herhalde. Madde bir. Bir kişi, örgüt falan göz yumar suçu işler. Tamam. İnsan kaçakçılığı suçu işleyenler ulusal ve göre cezalandırılır. Tamam. Mahkeme sanığı üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezası falan filan. Tamam. Bilgisayar inceleyelim. Lütfen bir profil seçiniz. Ad Richard, soyad Anderson. Bunu değiştiremiyor muyuz? Tamam. Profil resmi seçelim. Böyle olalım ya. Lütfen şifrenizi belirleyin. Hemen şifre yazalım. Şifre kullanmak istiyorum. İstiyorum şifreyi kullanmak. Yarın bir gün ne olacağı belli olmaz. Tarayıcı var, e-posta var, notlar var, sosyal falan filan bir şeyler var. Tamam. Çıktık. Tamam. Nereden gidiyoruz davaya? Hadi davaya gidelim. Dava öncesi mi? Aynen. Dava öncesi duruşmaya gitmek istediğinizden emin misiniz? Evet, eminim. Evet. Sessizlik. Davalı avukatı, davacı avukatı. Ee, biz kim ne bir bok dinlemedik ki biz. Evet, davalı avukatı. Dinliyorum. Müvekkilim Boden Bell, Kobart Sınır Komutanlığı'na bağlı olarak sınır karakolunda görev yaptığı doğrudur. Ben bir boku yanlış yaptım. Ben neyi, kimin davasını aldım anlamadım ki. Neyse, devam ediyorum. Müvekkilimin vatanına ve milletine bağlı bir vatandaştır. Görev bilincinin ve sorumluluğunun da farkındadır. Tamam. Bu sebeple de kendi görev tanımında yer alan işlerin dışında bir iş yapması söz konusu dahi değildir. Davacı tarafından iddiaların kesin bir dille reddettiğimizi bildirir. Müvekkilin beraatini talep ederim. Tamam, kes çeneni. Evet, davacı. Konuş.
Müvekkilim olan Kobart Sınır Komutanlığı ülkemizin hudutlarının güvenliğini tutmayı amaçlar ve bu, sebe- bu sebeple izinsiz geçişleri engeller. Tamam. Fakat sınır karakolunda çalışan davalı sanığın kendi mesai saatleri içerisinde daha öncesinden anlaştığı insanlar kaçakçıları ve ülkeye giriş izni olmayan göçmenleri soktuğu anlaşılmıştır. Takdir edersiniz ki bu ülkemizin güvenliğini tehlikeye sokan son derece önemli bir durumdur. Bu sebeple yargılanması ve gerekli cezanın verilmesini talep ediyoruz. Anladım. Tamam. Şimdi Sayın Hakim Jeffrey Clark sınır komutanlığının yeni çalışmaya başlamıştır ve müvekkilimin görev bölgesine uzaktır. Bu sebeple olayla ilgili bilgi sahibi değildir. Tanık olarak dinlenmesini, reddet, e, dinlenmesini reddetmenizi istiyoruz. Davacı taraf avukatının ve müvekkilin itirazı bulunmuyor. Yo, tanık olmasını reddediyorum. Tanık olsun. Sessizlik. Bunu seçiyorum. Yüksek mahkemeyle ilişkiniz beş puan azalacak. Puh, Allah senin cezanı vermesin. Sessizlik. Dava başlıyor. Evet gençler. Şimdi dava dosyasını inceleyelim. Evet, inceliyorum. Kobart Sınır Komutanlığı ve Baden Bill. İnsan kaçakçılığı davası. Dava hakkında. Kobart Sınır Komutanlığı sınırlarda görevli bir memuru insan kaçakçılığı yapmakla suçluyor, kendi mesai saatleri ülke içerisinde izinsiz göçmen soktuğu ve bunun üzerinden gelir elde ettiğini iddia ediyor. Ne yani? İçeriye şey almak, mülteci almak suç mu? Pardon kanka, bizim burada olmadığı için. Görevli memur Baden Bill ise iddiaları kesin bir dille reddediyor. İnsan kaçakçılarıyla bağlantılı olduğunu kabul etmiyor. Şey soğuktur yalnız. Haberin olsun belki. Davacı. Cupboard Sınır Komutanlığı. Aa, devlet. Tanıklar. Andrew Turner, Jeffrey Clark. Davalı falan filan demiş. Güvenlik kamerası. Göçmenlerin sınırdan izinsiz geçişine dair komutanlığa ait kamera kayıtları varmış. Tamam. Dava dosyasını, dava öncesi kayıtları inceleyin. Tamam. Kameraya bakalım. Bu ne hadsizlik. Kanka siktir et, bunlar girsinler amına koyayım. Adamların özel güçleri var. Adamlar telin içinden geçiyor. Tamam. Bunu da inceledik. Listeyi kontrol edelim. Dava dinlendi. Davalı dinlendi. Tanıklar dinlendi. Dosyalar incelendi. Anayasa incelendi.
Bu neymiş? Dava öncesi uğraşma. Davada avukatım gerekli cezanı verilmesini talep ediyoruz falan filan. Bu neymiş? Notlar. Tamam. Davacı. Şunu kapat. Mahkeme davranışları saygılı, genel davranışları sakin, kıyafet özenli. Davalı. Mahkeme davranışları saygılı, genel davranışları heyecanlı. Lan buraya not alalım. Davalı heyecanlı. Anayasaya bakalım. Tamam, anayasayı aç. Evet. Bir kişi veya örgüt insanların yasa dışı yollarla sınır ötesine taşıyarak ve taşımasına göz yumarak insan kaçakçılığı suçu işler. Evet. İnsan kaçakçılığı suçu işleyenler ulusal, uluslararası bir cezalandırılır. Tamam. Mahkeme sana üç yıldan sekiz yıla kadar hapis ile cezalandırılır ya da üç yüz bin dolara kadar para cezasına çarptırabilir. Bu oran sanığın mahkemedeki tutumuna göre düşünmeye göre yüksek mahkemenin inisiyatifine bağlıdır. Tamam. Sol menü inceleyin demiş. Şimdi konuş. Davacı Mark Harris. Konuşmadık bunlarla zaten ya. Ha. Şuradan başlayalım. Sayın Yargıç, değerli mahkeme heyeti, davalının mesai saatleri içerisinde görev yerinde olmadığı tarafımızca tespit edilmiştir. Evet. Mahkemeye sunulan görüntü kayıtlarının incelenmesi ve aynı saatlerde görevi başında olan tanıkların dinlemesini talep ediyoruz. Peki. Kobalt Sınır Komutanlığı. Güvenlik kamera kayıtları sözü edilen iddiayı desteklemektedir ve açık şüpheye yer bırakmayacak kesin bir delildir. Güzel. Davalı böylesi kesin bir delile rağmen suçunu kabul etmemekte ve mahkemenin değerli vaktini çalmaya devam etmektedir. Göz önüne alınmasını talep ediyoruz. Ayrıca güvenlik kamera kayıtlarının kendisine ait silahı tellerin yanında olduğunu da görebilirsiniz. Hmm. Peki insan kaçakçılığı ilgili iddialarınız çerçevesinde talep ettiğiniz yaptırım nedir? İddialar doğrultusunda davalının insan kaçakçılığı nedeniyle yargılanmasını ve anayasanın yüz otuz dördüncü maddesinin üçüncü fıkrası çerçevesinde en ağır cezaya çarptırmasını talep ediyoruz. Sakin olun. Tamam. Tamam, sus. Sus. Göçmenin en temel haktır. Bunu engelleyemezsin. Susun. Allah hepinizi atarım içeri ha. Daha öncesinde sözünü ettiğiniz gibi davalının suçunu inkar ederek Yüce Mahkemeyi suistimal ettiğinin göz önüne alınmasını ve ilgili kapsamda cezanın artırılmasını talep etmeleri arasındadır. Tamam. Ayrıca tazminat davası açma hakkımızı saklı tuttuğumuzda mahkemenin saygılarıyla bildiririz. Tamam. Tamam, sus artık, yeter.
Çok yordun beni. Evet, davacıyı dinledik. Davalıyı dinleyelim. Sınır karakolunuzda yaptığınız işler görev tanımınız içerisinde miydi? Sayın Yargıç, sınır karakolunda yaptığım işler görev tanımının içerisinde yer almaktadır ve vatanımızın güvenliğini sağlamayı amaçlar. Yıllardır ülkesine hizmet etmekten şeref duyan bir memur olarak tarafıma atılı suç iftiradan ibarettir. Hmm. Peki durumun iftiradan ibaret olduğunu söylediniz. Peki bağlı olduğunuz. Hı, şey yapamıyor muyuz ya? Tamam dur. Çok şey yaptım, sürükledim. Efendim takdir edersiniz ki yıllardır ülkesine hizmet eden görevli layığını yapmakta olan bir memura bu şekilde dava açmak dahi iftiranın delilidir. Size sunabileceğim somut bir delil yoktur. Çünkü iş yerinde uğradığım mobbingi dillendirmenin hayatının olağan akışı içerisinde pek mümkün değildir. Ne mobbingi uyguluyorlarmış sana? Mesai arkadaşlarım olan tanıklar eğer vicdan sahibi ise bu konuda mahkememizi bilgilendirecektir. Hmm. Covert Sınır Komutanlığı'nın sunmuş olduğu kanıtları ve özellikle de kamera kayıtları hakkında söylemek istediğin bir şey var mı? Konuş bakayım aslan. Efendim doğru teknolojiyle çok ilişkili olduğumu söyleyemeyeceğim. Fakat çok ilişkimin olmamasına rağmen bunların montaj olduğunu söyleyebilirim. Amına koyayım, her şeye itiraz ediyorsun sen de. Masumiyetime inanın. Ben bir de heyecanlıydım falan filan ama neyse. Otur bakayım aslanım, karar vereceğiz. Tanıklara bakalım. Tanık Andrew Tanner. Evet Andrew. Sınır karakolunda davalı ile birlikte çalıştığınızı doğrulayabilir misiniz? Evet. Doğrula. İlk kez mahkeme huzuruna çıkıyorum. Ve bu televizyonda izlemenin dışında bir deneyim. Evet doğrudur aslanım. Bu işler kolay değil. Sakinliğinizi koruyun ve sorduğum sorulara cevap verin. Yok efendim. Ben böyle bir duruma şahit olmadım. Sadece aynı saatlerde görev yaptığımız için davaya tanık olarak eklendim. Başka bir şey bilmiyorum. Tamam. Peki davalının mobbing iddiası hakkında mahkemeye ne söylemek istersiniz? Kendi adıma işimden memnunum efendim ve kaybetmek istemem. Herhangi bir baskıya da maruz kalmıyorum. Davalının da kaldığına şahit olmadım. Hmm. Dinlemeyi sonlandır. Son olarak diğer tanığı dinleyelim. Jeffrey Clark, konuş. İddialarda söz edildiği üzere davalı insan kaçakçılığı suçunu işledi mi? Ne söylemek istersiniz? Konuş Clark. İddiaların hakkında maalesef size sunabileceğim bir şey yok. Ben işe yeni başladım ve işleyişi öğrenene kadar sadece görev yerinde beklemem söylendi. Bu süreçte sorumluluk bölgem içerisinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Anlıyorum.
Yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre civarında görev bölgesiyle yerindeki arasındaki mesafe. Gece vakitlerinde görüş alanımız daha daralıyor. Bu yüzden bu şekilde bir olayın yaşandığını ya da yaşanmasını söylemem pek mümkün değil. Eyvallah. İddialara karşı davalının savunmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya ben hakimim. Bunu niye soruyorum ya? Tarafsızsın, anladım. Tamam. Dinlemeyi sonlandır. Şimdi listeye bakalım. Konuşmayı bitirdik. Dosyaya bakıyorum. Dosyaya baktık. Liste. Listeye de baktık. Karar vakti geldi. Kanıta da baktık. Yasaya da baktık. Karar. Evet, geçmek istiyorum. Şimdi bu pezevenk her şeyi yalanlıyor. Elinde somut bir delil var mı diyorum. Yok diyor. Suçlu musun diyorum. Yok diyor. Var mı diyorum. Yok diyor. Var mı diyorum. Yok diyor. Yoksa elinize vereyim o zaman. Şimdi taraflara bakıyorum. Şu arkadaş. Notlara davalı heyecanlı demişiz. Delilleri inkar ediyor. Şimdi ben buna para cezası versem yazık, ailesi de çekecek. Masum değil. Ben buna hapis cezası vereceğim. üç yıldan sekiz yıla kadar dedi. dört sene veriyorum. O kırk bir değil lan, dört sene. Sen suçlusun çocuk. Onaylıyorum. Sessizlik. Birikim altı yüz. Maaş yüz elli. Kira gitmiş. Faturalar, yemek, market, ceza. Ayrıl dedik. Eşiniz artık ailenize vakit ayırmadığınızı ve bu durumun çocukları kötü etkilediğini söyledi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Haklısın, bu sorunu çözeceğim sevgilim. Evet, tamamladık. İkinci şeye geçelim. Hobart Adalet Bakanlığı'ndan mailimiz var. Hemen bakıyoruz. Buraya ne koyduyduk? Öyle, tamam. Mail, e-posta. Bir sonraki davanız ile ilgili evrakları size gönderdim. Ek olarak duruşma öncesi avukatlar sizinle görüşmek için gelmek üzereler. Güzel. Hükümet bildirgesi. Hükümet bir sonraki davanızda yer alan cinayet şüphesi için olay yerini araştırmanızı istiyor. Araştırırız. Son davanız hakkında. Çok fazla vaktinizi almak istemediğim için size son görülen davanın yarattığı sonuçları hızlıca aktarmak isterim. Aktar. Sınırlarımızın güvenliği ile dava yeteneği olduğunu düşünüyordu. Tamam. Dava yazılı basın tarafından takip edilmiş olsa da çok fazla öneme sahip değilmiş. İlk davanız olması nedeniyle gösterdiğiniz performans konusunda meraklıydı. Tamam. Evet. Tamam, çık buradan. Ee, ben şimdi doğru mu karar verdim? Yanlış mı karar verdim? Onu nereden öğreneceğim?
Değil. Sosyale bakalım. yüz bir takipçimiz var ha. Fena değiliz. David Clark. Çöp kokusu sadece bizim sokaktan mı geliyor? Bizde de var. Evet, yeterli. E arkadaşlar bir sorabilir miyim? Hükümet bana karşıt görüşler olsa da genel olarak bana karşı tutumları iyi. Yüksek Mahkeme Kurulu'yla aram gayet iyi. Güzel. Halk arasında beni seven sayısı daha çok. Eşim ara sıra bana kasada şimdilik ilişkimiz idare eder. Tamam. Aa, buldum. Bak gençler, doğru kararı vermişiz. O yüzden verilen hapis cezası, hapis cezası verdik. Doğru, tamam. Görüyoruz şimdi. Arkadaşlar oyunu umarım beğenmişsinizdir. İleriki bölümlerde çok daha eğleneceğimizi umut ederekten videoyu beğenip kanala abone olup bir like atarsanız gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Uzun süredir beraber değildik. Başımızdan e, bazı talihsiz olaylar geçti. E, babam hastaneye yattı. Babaannem bundan bir iki üç hafta önce vefat etti. O yüzden uzun süredir video atamıyordum. Ama umarım kanala destek olup bana destek verirsiniz. Gerçekten çok büyük çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinize görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay.